O zaman ilk önce bilin ki bu çocuk çişini ve kakasını doğru yere yapmayı öğrenecek. Ama öğrenmeye hazır mı değil mi? Bu konuda bazı fiziksel belirtileri gözlemleyebilirsiniz. Mesela çişini ya da kakasını yaparken çömeliyorsa ve hareketsiz kalıyorsa, özellikle kaka sırasında oyunu bırakıp birdenbire bir noktada çömeliyorsa, duruyorsa, bu aslında bedende fiziksel belirtilerin farkında olduğunu gösteren bir şey. Tabii aynı zamanda böyle yüzünde bir kasılma ve zorlanma ifadesi oluyorsa fiziksel olarak hazır olduğu anlamına geliyor. Bezini böyle çekiştiriyor olabilir ya da tuvaletini yaptıktan sonra özellikle bezini çekiştirme ya da elle göstererek bir şekilde geldiğini anlatma yoluna gidiyor olabilir. Bunları çocuğunuzu gözlemleyerek elde edebileceğiniz belirtiler ve mesela tuvalete geldiğinde ya da yapacak olduğu sırada sizinle uzun süreli bir göz teması kurabilir ve bazen bu bakışlarda endişe görebilirsiniz. Yani çocuk birdenbire durup sizinle bakışmaya başlıyorsa burada aslında ve o bakışlarda birazcık endişeli bir hal görüyorsanız, şimdi bak ben bir şey yapacağım burada ama yapıyorum, ne yapıyorum gibi bir belirtiyi gösteriyordur. Yani o sırada aslında bütün bunların hepsi çişini ve kakasını yaptığının artık farkında olduğunu gösteriyor. Ve bunun dışında son olarak da burada seslerle ifade etme olabilir. Bazen işte böyle mızmızlanmak gibi sesler çıkarabilir ya da belli bir kelimeyi sürekli tekrar ediyor olabilir. Belli bir sesi çişini ya da kakasını yaparken ya da yaptıktan sonra tekrar edip aslında yaptığını ifade etmeye çalışıyor olabilir. Bunlar bedensel olarak gözlemleyebileceğiniz davranışlar. Bir de bunun yanında tabii ki böyle artık hani ben hazırım bu işe ya, birazcık başlayalım diyen davranışları da görebilirsiniz. Mesela gün içinde bezi 2 ya da 3 saat boyunca kuru kalıyorsa, gündüz uykusundan kuru kalkıyorsa bu mesane kontrolünün geliştiğini gösteren bir şeydir. Kakasını da belli bir rutinde ve zamanda yapıyorsa, yani örneğin yemek yedikten sonra yapıyorsa ya da uyandığı bir sırada çişini yapıyorsa ve siz bunu diğer başta anlattığım davranışlarla gözlemleyebiliyorsanız aslında biraz biraz tuvalet eğitimine hazır olduğundan bahsedebiliriz. Ve tabii ki işte yaptıktan sonra o bezin doluluğundan rahatsız olduğunu gösteren bazı davranışları varsa Bezini çıkar dediğinizde sizi anlıyorsa, bezini çıkartmaya çalışıyorsa, hadi tuvalete gidelim dediğinizde sizi anlıyorsa bu da hazır olduğunu gösteriyor ve buradaki en büyük göstergelerden birisi de ebeveynini tuvalet sırasında izleme, takip etme, ne yaptığını anlamaya çalışma.